Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Sessizim, kusura bakmayın şimdi. Kayıttalarda oyun için sessizim. Şimdi size göstereceğim arka plan. Size çekimin arka planını gösteriyorum. Evet, bunda malzemeler var. Şurada küçük roller coaster'ımız var. Şimdi çekim yapacaklar, sürpriz biri var yanımda. Ka- kamu spotumuzda İlhan abi oynuyor. Recep İvedik dörtteki İlhan abi. Ve Enes Batur'un gerçek kahramandaki abimiz, amcamız oynuyor.
Kestik. Arkadaşlar yemek arası. Yemekten sonra devam edeceğiz. Ses alacağım. Yemekten sonra.
Yemek, yemek arası verdik şu an, evet. Birazdan size göstereceğim. Şurayı da boşalsın hemen bir. Şimdi göstereceğim. Bekleyin. O küçük yerde de ekranım var. Ekranımız var. Oradan da görüyoruz işte böyle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.